Arkadaşlar videonun başında yapıyorum. Küfür içerir. Lütfen 5 yaşından küçükler izlemesin lütfen. 5, 6, 7 yaş, 8 yaş lütfen. 11, 12, 13 yaş izlesin videolarımızı. Lütfen arkadaşlar. Öneriyoruz. Sonra arkadaşlar ailelerimiz bunu görüyor böyle video izlediğimizde. Sonra diyorlar ki abi şu videoyu şikayet ediyorlar ve şeylerimiz kapanıyor.
Beren otur o zaman.
Kanallarımız kapanıyor. Lütfen buna sebep olmayın. O yüzden baştan uyarıyorum. Lütfen 10 yaşından küçükler videolarımızı izlemesin. Lütfen 10 yaşından küçükler videomuzu izlesin. 10 yaş izleyebilir ama 9, 8, 7, 6, 5 yaş yasak lütfen. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Yani bazı videolarımızda şimdi ağır küfürler olabiliyor. Çok ağır küfürler olabiliyor. Bayağı ağır. O yüzden yani size öneriyorum yani. O yüzden sonra ailenize bize şikayet ediyorsunuz.
Sonra da şikayet geliyor yani. Sonraki video yapayım onu.
Harbi. Ben senin linkini atmadım lan. Unuttum ama.
Ben de seninkini attım. Neyse onu yorumlara koyarız.
Harbi yorumlara koyalım, biz mal mıyız?
Beyler ben sizden daha iyi oynuyorum. Bunu kabullenin.
Ben de senden daha iyi oynuyorum.
Bakın ben çekledim onu. Siz daha ikiliyorsunuz.
Hatta Barış 5 diyor. Uno, dos, tres, Hala Madrid.
Beyler. Bakın bakın. Botlara bunu yaptı. Emojiye bak emojiye. Dünyanın en sigma ve toksik emojisi. Beyler boss robot geliyor.
Harbi oğlum ya. Neyse ben Atahan.
Beyler Atan ben ve Barış toplandık. Barış ulti at.
Ya bunun ultisi yaramıyor abicim.
Abi ben onu oraya sattım. 6. dalga nereden geliyor? Ben kasa tarafını koruyorum beyler. Dalga 7.
Bir ultim de olsa Serhan. Senin üstüne atlasam. Birlikte geçsek olur mu?
Olur.
Benim ultimin dolmasını bekleyin ama. Serhan olduğu yerde bir iki dakika durur musun?
Durdum. Kanka saldır.
Barış şu anda yalnız videodayım.
Anneciğim, onu artık takma, zaten şarj oluyor senin.
17 17.
Onun üzerinde
Hadi hazır verin.
Anne. Game start. Apatı apatı. Evet arkadaşlar. Nusra'dan devam ki ediyoruz. Yine oyun alanına geldik arkadaşlar. Oğlum durun bari videoyu dur. Evet arkadaşlar. Yine çıktılar arkadaşlar.
Erkek değil ben kızlara.
Sen ben o zaman videoyu YouTube'a yüklüyorum. Yükle. Hadi arkadaşlar, bay bay.